Bak küçük ördek ne hoş yüzüyor. Yüzüp giderken dal bakalım. Dalıp çıkıyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Gagasını göster bakalım. Gagası sarı, kuyruğunu göster. Kuyruğu kısa. Gagası sarı, kuyruğu kısa. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Hadi bakalım bir daha söyleyelim. Bak küçük ördek ne hoş yüzüyor. Bak küçük ördek ne hoş yüzüyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Gagası sarı, kuyruğu kısa. Gagası sarı, kuyruğu kısa. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Hadi son kez bir daha söyleyelim. Bak küçük ördek ne hoş yüzüyor. Bak küçük ördek ne hoş yüzüyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Yüzüp giderken dalıp çıkıyor. Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Beyaz tüylerinden inciler akıyor. Vak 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 vak. Vik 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 vik. Vak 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 vak. Vik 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 vik.